Aşağıda verilen hareketlerden hangisi dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır? Yokuş aşağı hızlanarak inen bisikletli hızlandığı için bu dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Kırmızı ışığa yavaşlayarak yaklaşan otobüs yavaşladığı için dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Sahadan aniden hızlanan futbolcu hızlandığı için de dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Sabit süratli giden otomobil ise sabit süratli gittiği için dengelenmiş bir kuvvet etkisindedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir cismin dengelenmiş kuvvet etkisinde olması için ya sabit süratle hareketine devam etmesi lazım ya da duruyorsa durması lazım. Cevabımız B seçeneğidir. Buna göre öğrencinin cevaplarından yola çıkıldığında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Aşağıda tutulma olaylarından birine ait görsel verilmiştir. Bir öğrenci bu olayla ilgili aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Görseldeki olayın adı nedir? Güneş tutulması denmiş. Burada meydana gelen olay güneş tutulmasıdır. Güneşten gelen ışınlar ay tarafından engellenmiş ve dünyada karanlık bir bölge oluşmuştur. Görseldeki olay ayın hangi evresinde gerçekleşir? Yeni ay doğru. Dünyadan karanlık olarak görülen yeni ay evresinde gerçekleşir. Olay dünyadan hangi vakitte gözlenir? Gece değil gündüz. Dünyada gündüz yaşandığında gerçekleşir. Bu olay diğer tutulma örneğine göre uzun mu kısa mı sürer? Uzun sürer demiş. Hayır, güneş tutulması ay tutulmasına göre daha kısa sürer. Öğrenci görselden yola çıkarak tutulma olayının güneş tutulması olduğunu bilmiş. Doğru. Öğrenci ay tutulmasının güneş tutulmasına göre daha uzun sürdüğünü bilmemektedir. Doğru. Çünkü ay tutulması daha uzun sürer. Güneş tutulması ise daha kısa olmalıydı. Öğrenci bunu yanlış yapmış. Öğrenci görseldeki tutulma olayının ayın hangi evresindeyken gerçekleştiğini doğru bilmiştir. Evet, yeni ay olduğunu söylemiş, doğru bilmiş. Ama D seçeneğinde öğrenci olayın dünyadan gözlenen zamanını doğru bilmiştir diyor. Bu ifade yanlış. Gece değil, bu olay gündüz vakti gerçekleşir. Dolayısıyla doğru zamanı bilmemiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre verilen durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Başlangıçta hareketsiz duran oyuncak arabaya şekildeki gibi iki kuvvet aynı anda uygulanmıştır. Oyuncağın hareketsiz kalmaya devam ettiği görülmüştür diyor bize. Hangisi yanlıştır diyor. Uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri eşittir, doğru. Örneğin buradan on Newton'luk bir kuvvet uygulandıysa buradan da on Newton'luk bir bile kuvvet uygulanmış. Bunlar zıt olduğu için bileşke kuvvet on eksi ondan sıfır olur ve dengelenmiş kuvvet etkisinde olur. Hareketsiz kalır. Oyuncak araba dengelenmiş kuvvet etkisi altındadır. Doğru. Burada oyuncak arabalar Hareketsiz kalmaya devam ediyorsa dengelenmiş kuvvetler etkisindedir diyebiliriz. Oyuncak araba üzerine oluşan bileşke kuvvet sıfırdır. Evet, doğru. Hareketsiz kalmaya devam ediyorsa bileşke kuvvet sıfır olacaktır. Kuvvetlerden biri arttırırsa oyuncak araba hareketsiz kalmaya devam eder. Bu yanlış. Neden? Biz bu on Newton'u on beş Newton yaparsak birisi on beş Newton, biri on Newton olur. Bunları çıkardığımızda da on beş eksi ondan beş Newton olur ve araba bu tarafa doğru gider. Yani hareketsiz kalmaz. Cevabımız D olur. Buna göre sayfadaki harflendirilen yerlerle ilgili hangisi söylenebilir? Bir kitapta yer alan tutulmalarla ilgili görselde iki gök cisminin bulunduğu kısım yırtılmıştır deniyor. Tutulmanın özelliklerinden bahsediliyor. Ee, K'da dünya, L'de ay varsa özelliklerine dünyanın üzerinde ayın gölgesi düşebilir, yazılabilir. Yanlış. Eğer burada dünya varsa, burada ay varsa güneş ışınları dünyaya gelecek. Gelen ışınlar aya gitmeyecek. Yani ay, dünyanın gölgesi aya düşecektir. Bu yüzden bu doğru olmaz. K'da ay, L'de dünya görseli ise gece gözlemlenebilir, yazılabilir. Eğer burada ay varsa, burada da dünya varsa burada dünyanın ışık alması engellenir belli bir bölümünün. O zaman bu güneş tutulmasıdır ve güneş tutulması gece değil gündüz gözlemlenir. Yani A ve B seçenekleri yanlış. K'de ay, L'de ise dünya görseli varsa, yani burada ay, burada dünya görseli varsa yeni evresinde gerçekleşir, yazılamaz. Bu da yanlış. Burada eğer ayın ortadaysa, dünya dışarıdaysa e, buradaki tutulmamız güneş tutulmasıdır ve güneş tutulmasında ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Bu yüzden oraya yeni ay yazılmalıydı. Yani A, B ve D seçenekleri yanlış. Ama C seçeneğine geldiğimizde K'de dünya, L'de ise ay görseli varsa, yani burada dünyayı, burada ayı çizmişse dolunay evresinde gerçekleşir yazılabilir. Burada meydana gelen olay ay tutulmasıdır. Ay tutulmasında dünyanın gölgesi içinde ay kalır. Bu da ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıda bir cisme etkeden kuvvetler gösterilmiştir. Buna göre cisme etkeden kuvvetlerin bileşkesinin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor bize.
Şimdi bakalım burada bileşkesi. Şimdi aynı yönlü ise toplanır. Bu ikisini toplayacağız. üç bir daha doğu yönüne dört Newton. Bu da batı yönüne iki Newton'dur. Bunlar zıt yönlü oldukları için bunları çıkartacağız birbirinden. dörtten ikiyi çıkardığım zaman iki Newton'la bileşke kuvvet doğu yönünde olacaktır. O zaman bileşke kuvvetin yönü doğu olmalı ve büyüklüğü iki Newton olmalıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda sabit süratle hareket eden üç aracın belirtilen sürelerde aldıkları yollar verilmiştir. Buna göre araçlarla ilgili hangisi doğrudur? Ee, biz süratleri nasıl buluruz? Yolu zamana bölerek sürati buluruz. kırk bölü yirmiden iki kilometre dakika, altmış bölü yirmiden üç kilometre dakika, elli bölü yirmiden iki buçuk kilometre dakika süratleri vardır. Sürat en fazla olan araç K'dır. Hayır, L'dir. Aynı yolu en kısa sürede M aracı alabilir. Hayır, en süratli olan L alabilir. Araçların süratleri arasında K M L ilişkisi vardır. Hayır, en fazla sürate L, sonra M, sonra K'dır. Bu da yanlış. on kilometrelik yolu alma süreleri arasında K M L ilişkisi vardır. Bu ifade doğru. Burada en yavaş kim? K. K o zaman en yavaş olduğu için en uzun sürede alır. Daha sonra orta sürate sahip M, en süratli L olduğu için L en kısa sürede bu yolu alacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Bir öğrenci evinden okula giderken aşağıdaki gibi numaralarla belirtilen üç farklı yolu kullanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor bize. Okula gidişlerde öğrencinin yer değiştirme miktarları arasında ilişkisi vardır. Yanlış. Yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki farktır. İlk konum ev, son konum okul olduğu için yer değiştirme miktarları hepsinde eşit olmalıdır. Yani birinci bilgimiz yanlış olur. E, tüm yolları eşit sürede almışsa süratler arasında ilişki vardır. Şimdi buradaki en kısa yol iki numaralı yol yüz metre diyelim. üç numaralı yol yüz elli metre olsun. bir numaralı yol daha kıvrımlı olduğu için iki yüz metre diyelim. Bunların hepsinin on dakikada bu yolları aldığını düşünelim. bir numaralı yolu giden iki yüz metreyi on dakikada, iki numaralı yolu giden yüz metreyi on dakikada, üç numaralı yolu giden de yüz elli metreyi on dakikada gitmiş olursa buradan yirmi metre bölü dakika sürat, buradan on metre bölü dakika sürat, buradan da on beş metre bölü dakika sürat olur. Dolayısıyla doğru olur.
Okulda gidişlerde aldığı yollar eşit fakat yer değiştirmeleri farklıdır demiş. Bu da doğru değildir. E, yer değiştirmeleri aynıdır. Çünkü buradan buraya mesela geldiği en kısa mesafe yer değiştirmesidir. Bu yer değiştirme hepsinde eşit olur. Hepsi okuldan eve gitmiş ama aldığı yollar farklı. üç numara ortanca yolu almış. bir numara ise en uzun yolu almıştır. Bu yüzden bu ifade de yanlış olacak. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda yarış pistinde K L M N koşucuları verilen konumda koşuya başlamış ve hepsi aynı anda bitişe ulaşmıştır. Buna göre koşucuların süratleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Ee, bitişe aynı anda ulaşmışlarsa o zaman burada K geriye kalan zamanda bu yolu, L geriye kalan zamanda bu yolu, M geriye kalan zamanda bu yolu, N de geriye kalan zamanda bu yolu almış. Şimdi bu diyelim ki bu, bu süreler bir dakika olsun. bir dakikada bunların aldığı yolları düşünelim. bir dakikada en fazla yolu kim aldı? K aldı. O zaman K içlerinde en süratli. Daha sonra kim? L. Daha sonra aynı sürede N olur ve aynı sürede en kısa yolu alan da M en yavaş olacaktır. Doğru cevap. Aşağıda verilen araçlar başlangıçta belirtilen hareket yönünde sabit süratle hareket etmektedir. Araçların uygulanan kuvvetlerinin etkisinde oluşan hareketleri altında altlarında verilmiştir. Buna göre harflendirilen kuvvetlerin büyüklükleri hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi burada sabit süratle hareket etmesi için dengelenmiş bir kuvvet etki etmesi lazım. Burası beş Newtonsa o zaman burası da beş Newton olmalı. K beş Newton olur. Burada e, hızlanan hareket yapıyor. Hızlanan hareket yapıyorsa bu aracın e, ön tarafındaki bu kuvvetin daha büyük olması lazım. O zaman L'nin yediden küçük olması gerekiyor. beş olabilir, altı olabilir. Burada yavaşlayan hareket yapıyorsa e, hareket aracın hareketi bu tarafa doğru, yavaşlaması için zıt yönlü bileşke kuvveti uygulanması lazım. Yani M'nin sekizden küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız A olur. Hemen seçenekleri deneyelim. Buraya beş yazalım. Ee, buraya yine beş yazalım. Buraya da beş yazalım. Şimdi bakın bu ikisi birbirini dengeliyor. Araç sabit süratle bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi araçların hepsinin yönü bu tarafa ise bakın şu an araca yedi Newton, aynı yönlü beş Newton zıt yönlü. O zaman çıkardığımızda iki kuvvet bu tarafa doğru etkilenmiş olur ve hızlanmasına sebep olur. Şimdi bunları da yine çıkardığımızda arabanın hareket yönü bu tarafa ama bileşke kuvveti bu tarafa olduğu için üç Newton. Dolayısıyla ne yapacak? Hızı azalacak. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Başlangıçta hareketsiz olan K L M cisimlerine aşağıdaki gibi farklı kuvvetler uygulanarak cisimlerin hareketleri gözlemlenmiştir. Buna göre cisimlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Her üç cisme de etkeden bileşke kuvvetin büyüklüğü eşittir demiş. Şimdi bileşke kuvvet aynı yönlü kuvvetler toplanır. altı, zıt yönlü kuvvetler çıkartılır. altı eksi birden bu tarafa doğru beş Newton olur. Aynı yönlü olanları topladık dokuz. Zıt yönlü, zıt yönlü olan dördü çıkardık. beş Newton. Bu ikisi de aynı yönlü olduğu için bunları toplarım ve beş Newton olur. Dolayısıyla doğru olur. Her üç cisim de dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. Doğru. Burada dengelenmiş kuvvetler etkisinde olması için sıfır Newton olması lazım. beş Newton olduğu için dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. K ve M cisimleri üzerinde bileşke kuvvetlerin doğrultuları aynıdır. Bu da doğru. Çünkü bakın K ne tarafa doğru gidiyor? Batıya doğru, doğuya doğru beş Newton. M ise doğuya doğru beş Newton. Yani bunun doğrultuları doğu batı şeklinde. Bununki de doğu batı şeklinde olur. Bu ifadeler doğrudur. K ve M cisimleri etkeden bileşke kuvvetin aynı yöndür diyor. Bakın K'ya etkiyen ne tarafa doğru bileşke kuvvet? Doğu yönünde. M, M'ye etkiyen bileşke kuvvet ne tarafaydı? Bu tarafa, batı yönünde olur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin isteğine uygundur? Öğretmen öğrencisinden çantasına yirmi Newton ve on iki Newton'luk iki kuvveti bileşkeleri en büyük değeri alacak şekilde uygulamasını istemiştir diyor. E şimdi bileşke kuvvetin en büyük olduğu aynı yönlü olanlardır. Bakın bu ikisi aynı yönlü olduğu için toplayacağız. otuz iki Newton. Burada bakın zıt yönlü. İkisini çıkardığımızda sekiz Newton olur. Yine burada da zıt yönlü olduğu için çıkarırız. sekiz Newton olur. Burada da yine zıt yönlü olduğu için çıkarırız. sekiz Newton olur. Bileşke kuvvet en büyük nerede? Burada otuz iki Newton olur. Cevabımız A seçeneğidir. Bir cisme etkeden doğrultuları aynı, yönleri bilinmeyen kuvvetlerin büyüklükleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre cisme etkeden bileşke kuvvetin büyüklüğü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hangisi doğrudur demiş bize. Ee, F iki kuvvetinden büyük olabilir. Evet doğru, büyük olabilir. Niye? Eğer burada F iki, F üç aynı tarafa, F bir onlara zıt olursa olabilir. Çünkü F iki kuvvetimiz altı Newton, F üç kuvvetimiz dört Newton ve F bir kuvvetimiz iki Newton. O zaman topladığımızda aynı yönlü on Newton olur. Bu da iki Newton, çıkardığımızda sekiz Newton'la Bileşke kuvveti olur. Bu da F ikiden yani altı Newton'dan büyük olur. F iki kuvvetinden küçük olabilir. Evet, bu da olabilir. Nasıl olabilir? Şöyle, eğer F üç ile F bir aynı tarafa, F iki zıt taraf olursa F ikinin büyüklüğü altı Newton, F bir iki Newton, F üç dört Newton. Bu ikisini toplarsak altı Newton olabilir. Dolayısıyla altı, ikisi de zıt olduğu için çıkardık. sıfır Newton, yani F ikiden küçük olabilir. F bir kuvvetinden daha küçük olabilir. Evet. Şimdi burada biz aynı yönünü bulduk bunları. sıfır Newton, bu da F birden daha küçük olabilir. Cevabımız D. Ali ve Veli aynı anda birbirine doğru sabit süratle hareket etmektedir. Ali tam ortadaki K noktasına on dakikada, Veli ise aynı noktadaki aynı noktaya sekiz dakikada ulaşmaktaymış. Ali on dakikada, Veli sekiz dakikada ulaşıyormuş. Buna göre çocukların hareketleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor bize. K noktasına ulaştıkları hareket boyunca yer değiştirme miktarları eşittir demiş. Doğru. Neden? Tam ortadaki diyor. Demek ki e, burası iki yüz elli metre, burası da iki yüz elli metre. Veli'nin sürati Ali'nin süratinden fazladır demiş. Doğru. Aynı mesafeyi daha kısa sürede aldığı için Veli daha süratlidir. Aynı yolu daha uzun sürede alan Ali'nin sürati daha azdır. Doğru. Aynı yolu on dakikada alan Ali'nin sürati daha azdır. Hareketlerin aldıkları yollar arasındaki ilişki, bu ifade yanlış. Çünkü bakın ikisinde aldığı yol ne kadar? iki yüz elli metre. Cevabımız D olur. Sürat ve hız kavramları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Birim zamanda yer değiştirme miktarına hız denir. Doğru. Hızı bulmak istiyorsak yer değiştirme miktarını geçen zamana bölmeliyiz ve bu bize hızı verir. Birim zamanda alınan yola sürat denir. Bu da doğru. Sürat alınan yol bölü zamandır. Bu da doğru. Sürat alınan yola, hız ise yer değiştirmeye bağlıdır. Doğru. Bakın burada hız yer değiştirmeye, e, yol ise e, sürat ise alınan yola bağlıdır. Sürat yönü olan bir büyüklüktür. Doğru değildir. Süratin bir yönü yoktur ama hızın bir yönü vardır. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki cisimlerden hangisinin üzerindeki kuvvetlerin bileşkeslerinin yönü diğerlerinden farklıdır? Şimdi aynı yönlü olanları topluyoruz. Zıt yönlü olanı çıkartıyoruz. Şimdi bunları topladık. yedi Newton. Bu iki. yedi eksi beşten cisim bu tarafa doğru beş Newton'la gider. Ee, burada üçü de aynı yönlü olduğu için toplayacağız bunları. Ve bunların toplamı beş Newton batı yönünde olur. Aynı yönlü olanları toplayalım. yedi Newton. E, zıt yönlü olanı çıkardık. beş Newton bu taraf olur.
Aynı yönlü olanları toplayalım. İkisi beş Newton. Zıt yönlü olanları çıkaralım. dört Newton bu taraf olur. Şimdi burada bakıldığında doğu yönünde, doğu yönünde, doğu yönünde ama burada batı yönünde olur. Cevabımız B seçeneğidir.